Arkadaşlar merhaba. Az önce teknik bir hatadan dolayı yayınımız gitti. Yani bugün bir sürü aksiliklere rağmen yine de bu dersi anlatacağım. İnşallah bunu da sorunsuz bitiririz. Neyle girmiştik? Kurtuluş Savaşı örgütlenmesi demiştik. Kurtuluş Savaşı'nı fiilen başlatan hareketin Atatürk'ün Samsun'a çıkışının olduğunu söylemiştik. Peki Atatürk neden Samsun'a çıkmıştır? Şimdi Samsun ve çevresinde yaşayan Rumların çeteler kurarak bölge halkına zarar vermeye başlaması, ayrıca terör olaylarıyla kargaşa çıkarmaları ve Mondros'un 7. maddesine dayanarak işgal güçleri tarafından bu bölgelerin işgaline ortam hazırlama amacı taşımaktaydı diyor. Şimdi Mondros'un 7. maddesi neydi? 7. maddede eğer itilaf devletleri kargaşa gördükleri yerlerde buraları işgal edebileceklerdi. Bu da işgallerine hukuki bir zemin hazırlıyor demiştik. İstanbul hükümeti için tek çıkar yol bölgeye güçlü bir komutan göndermekti ve Mustafa Kemal Atatürk'ü 9. Ordu müfettişliğine atayarak Mustafa Kemal'i Samsun'a göndermişlerdir. Ve Mustafa Kemal buraya geldiğinde aslında buradaki sorunların Türklerden değil de Rumlardan kaynaklandığını belirten bir telgrafı İstanbul'a göndermiştir ve hemen arkasından